Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bakan Akar'dan Tahıl Koridoru ve terörle mücadele açıklaması. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Başkanlığında, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, kuvvet komutanları, bakan yardımcıları ve birlik komutanlarının katılımıyla video telekonferans toplantısı düzenlendi. on dokuz Ağustos'taki devir teslim törenleriyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı görevini devralan Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı görevini devralan Orgeneral Atilla Gülan ilk kez toplantıda yer aldı. Terörle mücadelenin aralıksız devam ettiğini belirten Akar, biz komşularımız başta olmak üzere tüm ülkelerin sınırlarına, hudutlarına, egemenlik haklarına, toprak bütünlüğüne saygılıyız, dedi. Akar, terörle mücadelenin zorlu arazi ve hava şartlarına rağmen kararlılıkla, başarıyla sürdürüldüğünü vurguladı. Terörle mücadeledeki hedefin, sınırların güvenliğini sağlamak olduğuna işaret eden Akar, şunları söyledi: teröristler neredeyse bizim hedefimiz orası, biz kırk yıldan beri asil milletimizi başına musallat olan terör belasından kurtarmakta kararlıyız. yirmi dört Temmuz iki bin on beşten beri yapılan operasyonlar sonucunda toplam otuz beş bin yedi yüz seksen altı terörist bugüne kadar etkisiz hale getirildi. bir Ocak'tan itibaren operasyonlar yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu dönem içerisinde Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde toplam iki bin beş yüz on yedi terörist etkisiz hale getirildi. Bakan Akar, bugüne kadar Pençekilit operasyonunda üç yüz otuz üç teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Tahıl Koridoru Anlaşması hakkında da bilgi veren Akar, şu bilgileri paylaştı. Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği çerçevede, bakanlığımızın, arkadaşlarımızın, askeri heyetlerimizin yaptığı görüşmeler oldu. Sonuç olarak da dörtlü anlaşma imzalandı. Bu çerçevede faaliyetler devam ediyor. Bu sabah itibarıyla Ukrayna limanlarından ayrılan tahıl miktarı yedi yüz yirmi bir bin dört yüz kırk dokuz ton oldu. Bu devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bu daha da artacak. Herhangi bir şekilde bunun durmaması, yavaşlamaması, olabildiğince süratli ve emniyetli bir şekilde adreslere ulaşması için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Bakan Akar, hafta sonunda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ile Milli Savunma Üniversitesi yerleşkesindeki Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde incelemelerde bulunduklarını hatırlatarak, faaliyetlerin aksamadan yürütüldüğünü belirtti.